Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi çok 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 iyi gidiyoruz. Excel grubunda ya da uygulamada ya da katıl grubunda. Arkadaşlar katılabildiğiniz gibi buradan katılabilirsiniz. Ee, gümüş ya da altın üye olabilirsiniz. Uygulamamızdan da istediğiniz seçeneği seçip üye olabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bildiğiniz gibi Excel grubumuz var ve açılış oranları mükemmel derecede iyi gidiyor. Özellikle ilk yarı sıfır beş üstleri ve K G varları çok çok iyi gidiyor. Geçenlerde size bir oran vermiştim. Aslında e, bir önceki videoydu sanırım. Tam videomuzu hatırlamıyor, hatırlamıyorum ama iki yirmi altı demiştim ve Montpellier maçı Lazio maçı aynı gündü. Dedik ki e, şöyle hemen gösterelim arkadaşlar. Şuradan itibaren görmüştük. Hep K G var bitiyor dedik. iki yirmi altıda burada Montpellier maçında arkadaşlar aynı günde bir maç vardı. Bakın aynı gün olan maçlarda mutlaka bir aksama oluyor oranlarda. Ben aynı gün Montpellier'da var ya da ilk yarı sıfır beş gol üstü derken Montpellier yok bitip, bitip ama K G var şeklinde son iki maçta Lazio maçında ve diğer şeyde devam etti. Menemen maçında. O yüzden iki yirmi altı oran üç buçuk üstünde iki yirmi altı oranı gördüğünüzde arkadaşlar şu an karşılıklı gol var olarak devam edebilirsiniz. Gazeteyi elinizde aldığınızda açılış oranlarında aynı günde bir tane daha üç buçuk üstünde iki yirmi altı varsa arkadaşlar K G var değil de ilk yarı sıfır beş gol üstü olarak devam edebilirsiniz. Şimdi size bugünün e, Şampiyonlar Ligi'nden bakalım neler var. Neler hazırlayabiliriz? Yeni oranlarımız neler? Onları hazırladık yeni oranlarımızı ama her zaman yaptığımız gibi yine Şampiyonlar Ligi'nden analiz edelim ki sizlerin de bu oranlar işlerine yarasın. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar şuradaki üç videoyu mutlaka oranları kağıda not alın. Hepsi devam etmekte bu arada. Her biri tek tek devam etmekte. Ee, oranları not alın. Kanalımıza destek olun, abone olun. Beğenileri unutmayın. Yorumlarda da mutlaka belirtin. Katıla da buradan katılabilirsiniz. Hemen oranlarımıza bakalım nelerimiz var arkadaşlar. İlk oranımız yine tek arkadaşlar. Aynı iki yirmi altı gibi ilk yarı e, direkt pardon özür diliyorum. üç buçuk üstünde bir yetmiş yedi olacak arkadaşlar. Bu akşamki Paris maçında var. Oran düşük olabilir ama belki otuzuncu dakikadan sonra canlı yakalanabilir. bir yetmiş yedi, üç buçuk üstünde bir yetmiş yediyi gördüğümüzde ilk yarı sıfır beş gol üstü yazıyoruz arkadaşlar. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde daha önceden bir maç oynandığı için ilk yarı sıfır beş gol üstü diyebiliyorum buna. Neden? Ee, genelde böyle kupalarda, Şampiyonlar Ligi'nde, işte UEFA tarzı yerlerde Excel'imizin bazen aktif olmadığını fark ediyoruz. Ama bugün ilk yarı sıfır beş gol üstü, belki ilk başta oran düşük olabilir. O yüzden dakika ilerledikçe bakarsanız e, canlı değerlendirilebilir arkadaşlar. E, Paris maçındaki ilk yarı sıfır beş gol üstü. Yalnız bu oranda not alın.
E, üç buçuk üstünde bir yetmiş yedi olduğunda ilk yarı sıfır beş gol üstü maçların tamamına girilebilir arkadaşlar. Oranlarımız hala devam etmekte. Şimdi bir diğer oranımıza geçelim. Yine çok güzel bir hem karşılaşma hem de oran yakaladık arkadaşlar. Ee, bu da üç buçuk üstünde tek başına iki doksan beş varsa gördüğünüz gibi son e, maçlarda, hatta beşinde on ikinci ayda bu oran sadece on ikinci ayda açılmış arkadaşlar. iki doksan beş olarak aslında daha önce de var da son gidişatından bahsediyorum. Dün oynanan maçlarda bile gördüğünüz gibi iki buçuk üste kadar yürümüş arkadaşlar maçlar. Karşılıklı gol var olmuş. Ee, bence bu oran iki doksan beş oranı güzel bir oran. Ee, on ikinci ayda da büyük ihtimalle karşılıklı gol var ve ilk yarı sıfır beş gol üstü şeklinde devam edecek. Ben Porto maçının karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. Atletico Madrid Porto maçının bu oranı da kaydedin. üç buçuk üstünde iki doksan beşi tek başına gördüğünüzde ilk yarı sıfır beş gol ve karşılıklı gol var değerlendirilebilir. Arkadaşlar bugün Şampiyonlar Ligi olduğu için çok fazla hani yüksek kuponlarda yapmayın. E, çünkü dediğim gibi Excel bazen e, Şampiyonlar Ligi'nde e, işte kupa tarzı maçlarda sorun çıkartabiliyor. E, ben yine de uyarımı yapayım. E, o yüzden Porto ve Atletico Madrid maçının hem karşılıklı gol var olabileceğini hem de e, ilk yarı sıfır beş gol olabileceğini, hatta iki buçuk üste kadar gidebileceğini düşünüyorum. E, şimdi bir diğer oranımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar Excel grubuna katılmak isteyenler Telegram ya da Instagram'dan ulaşabilir. E, uygulamamız için de biliyorsunuz Oran Analiz T V yazdığınızda Play Store'da, Android'de çıkar. Buradan da katıla, katılıp normal kuponlarımızı görebilirsiniz. Şu üç videoyu unutmayın arkadaşlar. Bu üç video gayet başarılı bir şekilde gitti. Sonunda e, bazı eksiklerimiz oldu son videomuzda ama mutlaka bugün yarın telafi edecektir. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer oranımıza geçelim. Arkadaşlar burada e, tek oranımız var yine. Real Madrid Inter mücadelesinde de var bu oran iki yirmi bir, üç buçuk üstündeki iki yirmi bir oranı. Burada e, tavsiyemiz şu olacak. Bunu direkt iki yirmi bire oranlara işlemeyin arkadaşlar. Yani notunuzu almayın. Ama Real Madrid mücadelesinde ev sahibinin bir buçuk üstünü kuponlarda değerlendirebilirsiniz. İsteyen arkadaşlarımız, isteyen dostlarımız da varsa maç sonucunun iki buçuk üst şeklinde değerlendirebilir. Bizim tavsiyem yani e, Bizim önerimiz budur. İsteyen değerlendirir, isteyen değerlendirmez. Ee, yüksek oran isteyenler ev sahibi bir buçuk üstünü, e, normal ideal bir kupon yapan dostlarımız ise maçın iki buçuk üstünü değerlendirebilirler. Oran da iki yirmi bir arkadaşlar. Eğer dediğimiz gibi gelirse bu şekilde oranı da kullanabilirsiniz. üç buçuk üstünde iki yirmi bir. Açılış oranları olduğu için gazetelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. İlk açılış oranları onlar oluyor. Sabah ilk baskı geceden geldiği için oranlar. Ee, bizler de Excel grubunda Excel'e işliyoruz zaten. Her oran Excel grubuna gelen arkadaşlarımızın önünde oluyor. Şimdi bir diğer e, oranımıza geçelim. Bir diğer oranımız arkadaşlar üç buçuk üstündeki bir yetmiş. Şimdi bu maçla alakalı size şöyle bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Ee, isteyenler değerlendirebilir. Bence bir yetmiş oranı gördüğümüzde üç buçuk üstünde ilk yarı sıfır beş gol üstü oynanabilir. Ama bunda oran düşük olacaktır. Bence bu maçın oluru ev sahibi artı üç buçuk üst, yani bir ve üç buçuk üst şeklinde denenebilir arkadaşlar. Sürpriz kuponlarda deneyebilirsiniz. İdeal kuponlarda ev ve iki buçuk üstünün oranını tam bilmiyorum ne olduğunu ama o da denenebilir. Ee, otuzuncu dakikaya kadar beklenir. Canlıdan da ilk yarı sıfır beş gol üstü değerlendirebilir. Gördüğünüz gibi sekizinci aydan bu yana bu oran açılmaya devam ediyor. bir yetmiş oranı üç buçuk üstünde varsa e, mutlaka hepsi ilk yarı sıfır beş gol üst bitmiş. Bir maç hariç hepsi iki buçuk üst bitmiş. E, üç buçuk üstünde de iki maç eksiğimiz var arkadaşlar. Ama gayet başarılı gitmiş diyebiliriz. O yüzden bir ve üç buçuk üstü değerlendirilebilir bu maç için. Şimdi bir diğer oranımıza geçelim. Diğer oranlarımız arkadaşlar üç buçuk üstündeki iki otuz bir ve ilk yarı bir buçuk üstünde iki yirmi bir. İkisini aynı anda gördüğümüzde e, şu anda e, ilk yarı sıfır beş gol üstü değerlendirebiliriz. Bugün hangi maçta var? Fleetwood Bolton maçında var arkadaşlar. İngiltere birinci Liginde Fleetwood Bolton maçında var. E, üç buçuk üstünde iki otuz bir, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki yirmi bir arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bugünkü oranlarımız ve maç analizlerimiz bu şekilde. Aslında oranları not almanız sizlere ilerleyen günlerde daha çok e, kazandıracaktır. Çünkü Instagram'dan bizi takip ediyorsanız çok güzel mesajlar alıyoruz. Mutlaka Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Excel grubu için ise bana Instagram ya da Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Eğer ben hazır kuponları sadece hazır kupon görmek istiyorum derseniz gümüş, buradan gümüş ya da altın üyelik alıp buradan da uygulamamızı, uygulamamıza abone olup hepsini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bugünkü analizlerimiz, videomuz bu kadar arkadaşlar.
İsteklerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Neler istediğinizi, ne yapmak istediğinizi, günde kaç video istediğinizi bile belirtin arkadaşlar. Çünkü daha da hızlanma planımız var. Daha da gördüğünüz gibi bakın aşağıda diğer sekizinci, dokuzuncu ayın dokuzunda, sekizinde olan oranlarımız da e, Excel'imizde işli. Excel grubuna bunlar bu şekilde veriliyor. Nasıl analiz edileceklerine dair bir videomuz var. Mutlaka bize bu şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tüm kuponlarınızın yeşillenmesi dileğiyle kanalımıza da bu arada abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.